Sağ ol. Sağ ol. Sizlere bir kere daha başınız sağ olsun diyorum. Benim küçüklüğüm hep dedelerimizin, babalarımızın oturduklarında arkadaşlarla sohbet ederken harp hatıralarını dinlemekle geçti. Ailemizden büyüklerimizin nasıl şehit olduğunu dinlemekle geçti. Bugünlerde yine hain birkaç tane örgüt var. Bu örgütlerin her birisi hainliklerini, alçaklıklarını, envai çeşit kötülüklerle yapıyorlar. Ama şunu bilmeleri lazım. Biz tükenmeyiz. Biz pes etmeyiz. Hepimiz birer şehit namzediyiz. Allah nasip ederse ben de şehit olayım inşallah, sizler de olun. Rabbimin huzuruna yüz akıyla gidelim. Ama nasip değilse huzurla inşallah vatanımızda yaşayalım istiyoruz. Bizler eğer böyle yaparsak bu millet rahat edecek. Allah hamdolsun ki son yıllarda, son aylarda ve özellikle son günlerde bu terörün kökü kazınıyor. Alan hakimiyetleri bitti. Sokak hakimiyetleri bitti. Şehirdeki hakimiyetleri kırıldı. Dağdaki hakimiyetleri de kırıldı. Ve sınır ötesindeki hakimiyetleri de kırılıyor Allah'ın izniyle. Ben Güneydoğu'ya sık giden bir kardeşiniz, abiniz. O terör örgütünün siyasi uzantıları gittikleri zaman o sokaklarda gezemiyorlar. %94 oy aldıkları yerlerde gezemiyorlar, yuvalanıyorlar. Taşlanıyorlar. Allah'a hamdolsun sokaklarda geziyorum ben. Kahvelere gidip oturuyorum. Onlarla sohbet ediyorum. Vatandaşların ihtiyaçları neyse onları çözmeye çalışıyorum. Masum vatandaşı onlardan ayırarak teröre gerekli cezayı da veriyoruz Allah'ın izniyle. Bitiyor bu iş. Hiçbirinizin inşallah başına taş değmez. Burnu kanamasın. Evlatlarınızla huzur içerisinde yaşayın. Ben bir kere daha başınız sağ olsun diyorum. Ahirette inşallah bize şefaatçi olurlar diye de dua ediyorum.